Şu kaburga süpürgesi. Şu madımak ev süpürgesi. Şu havlu süpürgesi. Şu çalgı harman süpürgesi. Şu da en değerli ev süpürgesi, misafir.
Köy evinin olmazsa olmazları. Halıların üstünü savandan kapatmasan olmaz. Bir çift olacak ha ona göre. Bütün odalarda halı flex olmazsa olmaz. Betonlar görünmeyecek. Desen renk önemli değil. Birbirine farklı olabilir. Mutlaka somyayla makat olmak zorunda. Makada da otururken bağdaş kurmayı unutmayıp sırtını da sap yastığına yaslayacaksın. Serince o. Köy evinin tüm kapıları açık olur. Kapıda da perdelik olur. Sebebini bilmiyorum ama yakışıyor. Bahçede mutlaka hortum olacak. Hortumun ucunu bulabilene aşk olsun. Bahçede dört dolanıyor. Havluda kafanızın takılacağı bir çamaşırın ipi olmazsa olmaz. Bu kablo da olabilir. Bu tenekeden lavaboyu da unutmamak gerekiyor. En önemli konu köydeki evde çatallar birbirinden farklı olmak zorunda. Gördüğünüz gibi hiçbiri birbirini tutmuyor. Aynı şekilde bardaklar da öyle. Görüyorsunuz, anlatmaya hiç gerek yok. O değişik, bu değişik, şu değişik, bildiğiniz takım yok. Olsun ama koy böyle güzel.